Anne sen ilk defa sen benden önce uyandın. Evet kızım. Şimdi masayı şimdi şöyle çekeyim. İh. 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 İyiyim uyudu. Ne koyayım?
Şu anda orada Yusuf benim koltuğuma oturmuş böyle oturmuş bir şekilde yayılmış yani.
Oo. Hadi. Tamam kızım.
Allah cezasını versin o Yusuf'un.
Şimdi ne yiyeceğim?
Ne oldu ki?
Ya yetmiş yedi milyon tane çay manmanyak.
Dur ilk önce içeceğime bakayım ben. Heh.
yetmiş yedi milyon çay kaşığını nereye sokacak bu adam?
Bu.
Çin'le mi anlaşmış ya?
Ben bunu yiyeceğim.
Ay ne anlaşması Allah aşkına, ne anlaşması ya?
Ben de bu. Yok yok ben bunu.
Her şeyi eline gözüne yüzüne bulaştırdı.
Çok güzel, tamam.
Kemal ne olur geri dön eski görevine. Ya üstelik babam da emeklilikten vazgeçmiş.
Bunu yiyeceğim mi? Evet.
Bey geri mi dönüyor?
Ben de bunu yiyeyim.
Evet ya.
İyi hayırlısı olsun, gözünüz aydın, ne diyelim yani.
Ekmeğimi bandırıp yiyeyim.
Kemal ne olur toparlasan toparlasan sen toparlasan.
Anne sen kırmızı ateş yemeğin şeyini nereden bulacaksın?
Lütfen görevine geri dön.
Bilemiyorum yani, şimdi düşünmem lazım.
Ekmeğini.
Yani benim için hem önemli bir önemli bir düşünme anı yani şu anda kariyer falan yani bir düşüneyim lütfen, çok rica ediyorum.
Aa, evet kızım. Dur kızım bunu düşünmem şimdi. Aa, evet ben seçtim bunu. Bu.
Yok olmadı, yok düşündüm olmadı yani olmayacak ama ben çaycılığı sevdim.
Ay benimki bu oldu.
Hem kazanın başında ben sıcak sıcak güzel geçer.
Ay bunu. Düt düt düt.
Tamam Mustafa.
Ana anne. Anne bu bardakmış.
Şimdi
<laughs>
Kemal işe geri dön.
Ben de bunlardan yiyeyim. Meyvelerden.
Düşüneyim.
Neyin tadı çok güzeldi. Bunun tadı olmayı.
Yok ben galiba müdürlüğü yapamayacağım, olmuyor.
Böceğim. Ya yapma lütfen bak elini öpeyim. Ay toparlarsan sen toparlarsın bu işi.
Hanım çok rica edeceğim, bana hitap ederken böyle şeref ismiyle hitap edin.
Şimdi ne yapacaksın oğlum? Kızım? Hani oyun mu dedin?
Böceğim de böceğim de. Kemal Bey kulağa daha böyle uygun geliyor.
Evet, başka ne diyeceğim?
Yani iş yeri burası sonuçta. Çok rica edeceğim.
Aa, bugün A V M'ye gideceğim.
Tamam.
Aa, evet.
Peki Kemal Bey haklısınız.
Neyse şimdi tu, tuyun kapına tıklayacağım.
Kemal Bey lütfen eski görevinize geri dönün. Müdür olun.
Tık tık su kanki.
Lütfen.
Ben ee, sizden bir şey rica edeceğim.
Tık tık su kanki.
Böyle acaba şöyle güzel bir
Efendim kanki. Ne diyeceksin?
Ay sen benim kalbimi öpmüşsün.
Bugün çift A V M'ye gidecek misiniz? Evet. Biz de gideceğiz. Yeee, herkes gidiyor yani.
Benim bir arkadaşım rica edeceğim.
Bilmem yaşaya sordu.
Tamam. İşe koyuldu şimdi. Türk kahvesi yapmam gerekiyor.
Bak şunu şunu vereyim.
Gerekli malzemeler.
Hediyem. Tamam şunu hemen şey, şey yapayım hala. Yaptım arkadaşlar, bu alevliymiş gibi düşünün. Şu an alevli. Neyse şimdi anneni uyandı.
Anne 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 anne. Kızım uyandım zaten. Anne bize yemek yap. Ben çok acıktım. Tut.
Ben size kahve yaptım.
Tut tut. Tamam kızım. Ne yiyeceğim bugün? Ee, balık.
Sen de bana
Bir tane bu. Bir tane balık.
Tarih.
Şunu. Anne bu. Bu balık çok.
Allah seni gibi yapsın. Bu ne oğlum? Ne var bunun içinde?
Bir arkadaşımın özel tarifi.
Kızım alıyor. Tamam diyordu. Çok güzeldi.
Allah kahretsin. Cezanı versin Allah.
Ben de bundan yiyeceğim.
Allah senin cezanı versin.
Bir tane bu.
Bir de Barış şu anda ben görüp görmüyor.
Bu benim içeceğim.
Kararın içine tükürmüş. Şerefsiz. Kovuyorum seni. Çıksana. Çek.
Ben de bundan içeceğim.
Ben bunu kovdum. Bunu çoktan kovmalıydım aslında bu şerefsizi. Bugüne kısmetmiş. Çıksana ya. Çek hala bak diyorum.
Şimdi konuştun oğlum sen. Sen de
Benim
O kızım yeni şeyler alacağız kıyafet. Yeah, yeah. İşte bu be, işte bu be. Yeah. Yeah.
Paydasının tarafına mı tutuyorsun? Sen bu çaycı paydasını mı tutuyorsun? Seni de kovdum. Sana dışarı.
Değil mi bu artık böyle?
Alo. Bana güvenliği göreceksin.
Anne sen bununla çay iç.
Ne kadar çok aferin.
Çay.
Çocuklar çabuk şu elbiseyi dışarıya atın.
Oha anne bunlar bakalım. Bayağı bardak var.
İşte
Evet kızım. Kızım niye öyle oldu? Ne bileyim anne işte.
Simge Hanım'ın emri var.
Nasıl yani?
Müdürlükten aldığı zaman çaycılığa geri dön.
Ben çay
Bir çaycılığa geri mi dönüyor? Ben çaycı olamam.
Oo, çok güzel çay.
Benim ruhumda çaycılık yok. Çaycı Kemal. Beni çaycı yapamazsınız. Ben müdürüm. Ben müdürüm. Beni burada kaldıramaz. Bir, bir, bir dakika arkadaşlar. Bir, bir dakika Simge Hanım beni çok seviyor.
Neyse.
Simge Hanım beni seviyor. O da Simge Hanım onun
Şimdi içeyim. Anne dikkatli ol, kıyma baktı.
yanlış yapıyorsun. Simge Hanım sizi de kovdurur. Bak söyleyeyim size.
Hmm.
Bir dakika. Bunları, bunları hadi, hadi canım. Ben çaycı olamam.
Neyse ben tuvaletimi yapacağım. Tamam anne. Bir tane tamam. Anne havlu da ayayım. Tamam kızım. Ben tuvalete gidiyorum zaten gitmiyorum. Dua kanka. Dua kanka.
Müdürlükten almış.
Ne oldu? Ha abi ya. Ha kankam uyan duysana. Tamam kızım uyan.
Ka.
Şaka ya. Şaka şaka ya.
Ka.
Sen eski mesleğine geri döndün canım kardeşim.
Sen.
Herhalde kardeşim.
Ha, şunu ben.
Yalnız Barış'ım, olan bitenden haberin yokken bana böyle kovulma pahasına arkadaşlar da gözümden kaçmadı malum.
Tamam ya. Tamam sen de tamam. Zaten senin için ya. Niye bit? Şimdi bu çiçekler.
Şey,
<laughs> Çok güzel şeyler.
şu dünyada kaç tane can dostu var?
Bak ben de bu. Annem de kalkıyor. <laughs>
Kardeşim benim. Tamam lan tamam.
Şimdi dur, dur sana hemen doğrayayım.
Yanlış anlayacaklar.
Tut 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 tut. Kızım ne biçim konuşuyorsun? Anne tut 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 diyorum.
Ne ne barıştı işte? Yok abicim ne barışması? Hulusi Bey geri dönüyor. Evet bu manyağın verdiği o saçma sapan siparişleri hemen iptal et.
Hmm, bizim bir A V M için ha. Biz de gideceğiz. E niye hepimiz gidiyor ortada attınız?
Telefon Hulusi şey yaptığı o üç yüz bin tane oyun konsolu şeysini iptal ediyor. üç yüz bin oyun konsolu mu?
Neyse hadi herkes kendi kapısından gitsin. Bak az kalsın yağmur yağıyordu ya. Biz de bizim kapıda buradayız. Anne bak tam şuradaki kapı var, burada da kapı var. Anne hadi gel.
Yusufçuk kulübeye, Kemal Küpe.
Şurada. Hepimizin kapısı. Evet geldik. Şimdi. Dur ben buraya bakıp geliyorum. Burada var mı? Ama o yok. Kızım üzülme yok. Ama ah biliyorum. Bu var. Ama saat istemiyor. Saat olmaz.
Ya Cazibe sen gerçekten,
Tamam yeni bir tane getiriyorum hemen ben.
gerçekten hakikaten böyle.
Evet getirdim. Ha. Bakın bu. Bu mu? Basit mi? Hayır lan. Aa peki var. Aa çok güzel. Elini tarık. Bitirdim. Ne bu? Tamam sen. Senin de bu çok güzel. Mavi poşet. Element poşeti var mı? Bir de yok ki. Bir de aa var. Bütün ben şey. Bütün bütün ben şey oldu. Bütün bütün. Arkadaşlar bu bug'dan kar oldu. Normalde kar değildi az önce. Gördünüz mü?
Vallahi Barış'ım.
Belki görmemişsiniz. Belki ben görmemişim.
Bana niye söylüyorsun oğlum?
Tamam.
Cazibe söyle.
Bu onun uyuma şey.
Cazibe yine masada olmadığı için, e sen de onun kocası olduğun için ben de gıyabında sana
Bir tane de saat ararım sana. Ama evet anne. Sonra ben tabletimle başka bir şeyler giyeceğim.
Yenge nerede? Gece kahvaltı Nerede olacak kardeşim?
Onun ayarlarını yaparım.
Kadın sana sabah börek yetiştireceğim diye yoruluyor. Gitti yattı herhalde. Sen her sabah gidip Cazibe'yle börek var mı Allah rızası için gidiver de garip gel ya. Ne
Ne olur bu ne saçma sapan. Aa kızım ben kitap okudum diye bunları aldım.
Ay billah ya. Hayırdır?
Ben bir tane bu çiçekten almak güzel. Tamam. Başka da bu.
Bıktım. Sen diyorsun ki
Çiçeği ama bunun içine.
oraya yerleştireyim değil mi?
Maalesef satamıyoruz. Onu alacaksanız
Ne oluyor burada böyle?
ha, bir tane
Ne işin bunlar?
kızım bir tane bundan alacağım. Ha? Bundan. Kim oturdu? Anne ben oturdum. Yok yok ben. Ama çok güzel osururum ya.
Bayram geliyor.
O, ko Iy, ne biçim kokuyorsunuz ya? Asılmayın lütfen ya, milleti rahatsız edersiniz.
Senin bu kadar çok kıyafetin var.
Bu benim kartım. Artık artık. Gel buraya. Anne hayır, kokusu ta buradan geliyor ya.
Köşesinden Cengiz Han'ın kıyafetlerine katılıyorum.
Bir tane daha var orada. Çiçek yetmezse çiçek koyuyorsun.
Sizlerin en sevdiği kazan.
Ama aman. Ben bak geçtim. Bizim alışverişimiz bitti. Tamam, sıra bizde. Biz de mecburen bunu alalım ilk önce.
Aa, bu karışmış.
Kızım sen poşet. Bunu tut. Ben de poşet. Tamam anne. Kızım. Yok anne. Bisiklet. Anne bisiklet buldum. Bisiklet buldum. Bu benim artık.
Kızım sen çıldırdın mı ya?
Ben tutup kızım. Ben tutup. Sana.
Kalkın kıyafetleri geri alın, bana vermek.
Ye, iki tane şeyim var benim ye. Ye ye ye. Düşüm küsüp tutayım. Merhaba küçük bey. Ya ben küçük oğlan kız. Ya bana kız, küçük kız demeye. <coughs> Biraz hasta, hastayım da. Ne yapayım? Ne dedin sen? Allah Allah ne şey.
Hayır yani burada, yani bu evrende burada.
Dostlar, ısıttığım
Anne bu artık bizim. Bu abi bu bizim artık. Şurada kırmızı var, burada da. Ne kadar güzel kırmızı çiçekler var. Mesela çiçek büyüdüğünde ona buna koyarız.
Sinemaya Yani
Hmm. Evet, bir tane bundan almalıyız. Sinekler yoksa bizim ağzımızdan geçer.
biraz şuralar o zaman sana da
Yok, siz sarı alın. Mavilerde bir tane daha poşet olmalı.
Hele karşı olduğunu onsuz da görürler. Biz hayır elemesi dedik. O da bizi
Ya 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 ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, düşmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.
Pamsını dert et.